Ben Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı olarak memurlarımız için, memur aileleri için, sendikalarımıza ve hükümetimize bir çağrı yapıyorum. Son bir görüşme daha yapılmasını teklif ediyorum. Burada hükümet yaptığı teklifi mutlaka yenilemelidir. Teklif birinci 6 ay için öngörülen %11'lik bir enflasyon artışını öngörüyor. İkinci 6 ay içinde %7'lik bir enflasyon artışını öngörüyor. Teklif buna göre yapılıyor. Enflasyon fazla çıkarsa da bunu memurların maaşlarına yansıtıyor. Bizim teklifimiz tıpkı kamu işçileriyle yapılan toplu sözleşmede olduğu gibi. Nasıl 2026'nın ilk ayında enflasyon %16 civarında çıktı ve işçilerimize 17 artı %8 refah payı verildi. Ve bu şekilde ilk 6 ay için artış %25 oldu. Şimdi biz de buradan Büyük Birlik Partisi olarak hükümetimize diyoruz ki kamu işçilerinde yapılan refah payı artışı memurlarımız için de yapılsın ve %11'lik teklifin üzerine %8 refah payı eklenerek bu anlaşma, bu teklif memurlarımıza tekrar sunulsun. Ve bu şekilde ilk 6 ay için %20, ikinci 6 ay için %7 artı enflasyon ve 2027 yılı için de yine aynı şekilde enflasyon artı %8'lik bir refah payıyla bu anlaşma el sıkışmayla sonuçlansın. Hem memurumuz, memur emeklimiz mağdur olmasın hem de bu süreç tatlıya bağlanmış olsun.